Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz dün dedim on sekizinci günde alacağız. Ee, bugün on sekizmiş. Bugün ayın kaçı?
yirmi yedi.
yirmi yedisi. Aynen yirmi yedisinde. Şimdi e, ilk öncelikle içeriden bir sesler mesler geliyor ama şunu biz e, şöyle bir, evet arkadaşlar düzlettik. Şöyle makinemizi da e, şöyle stop edelim değil mi? Heh, tamam, stop ettik. Evet, bir de şu sepetimizi alalım Kaan'cığım. Şöyle. Evet, hadi bakalım, bismillah diyeceğiz. Bir de bir tane de koku telefonunu ver hemen. Dolu boş yapacağız arkadaşlar.
Vereyim abi ben telefonu.
Ha, aynen dolu boş yapacağız. Bakalım ee, bismillah. Kaç gündür açmış? Hiç, hiç açmadık abi valla. Evet, bismillah diyoruz. Arkadaşlar şöyle ilk öncelikle ben şunu bir alayım hemen.
Ben, ben tutayım böyle, sen hemen koy.
Hadi bakalım. Aynen. Hemen abi şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle karanlıkta ee, boşmuş.
Boş.
Hint'te bir boş. Şöyle hemen Hint'te iki boş.
Boş.
Ulan Jilet Kamil. Bu da boş. Bu bizim şeyin de Habeş'in de sanırsam. Bu da boş. Oğlum niye boşsunuz lan hep? Bu da boş. Allah Allah. İlk ferik yumurtaları değil mi acaba? Niye? Heh, bu dolu.
Tam o dolu abi.
Şöyle. Bu da boş. Bu da Dark Brahma'dan ilk ferik yumurtası. Bu da boş. Oo, hepsi boş lan bunların. Aa, niye böyle oldu? Fazla mı beklettik acaba? Ha?
Yok abi.
Allah Allah. Bu dolu.
Dolu.
Bu dolu zaten. Şeyden belli. Bu dolu. Şöyle arkadaşlar bakalım. Hemen iki dakika dolu boş yapalım. Bu boş. Habeşlere bakalım. Habeşler hep boş. Allah Allah. Poposundaki tüyleri alalım mı? Ne yapalım acaba? Değil mi? Maşallah maşallah. Full boş. Ulan ulan bizim yumurtalara bak sen ya. Niye böyle olmuş? Bu dolu. Bu dolu, bu hangisi? Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok değil mi gençler? Yani bu dolu iyi. Bakalım şöyle bir olabilir.
Blue Brahma olabilir Ahmet abi.
Evet. Lan Habeşlerle Hintler hep boşmuş ya. Demek ki ona ayrı bir şey yapacağız. Ayrı bir sistem yapacağız ona. Bayağı boş var ya. Değil mi?
Yarısı boş çıktı.
Yarısı <laughs> boş çıktı. Yarısından fazlası boş çıktı. Allah Allah.
Alttakinde fazla dolu olabilir abi.
İnşallah inşallah dolu. Ya keşke birkaç tane Habeş, bu Dark Brahma sanırsam. Ha, iyi.
Dark Brahma Ahmet abi.
Galiba.
D B yazıyor.
Şöyle iyi.
Habeş de olabilir.
Ulan var ya harbiden şu an hüsrandayım ya. Allah Allah. Demek ki poposundaki tüyleri biraz yolmak mı lazım? Dark Brahma'ya bakıyoruz. Dark Brahma hep dolu oluyor. Burada Dark Brahma var mı? İki tane var sanırsam.
Bu yumurta değişik abi sanki. Uzun bir şey.
Evet. Heh, bu da dolu. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu da Dark Brahma olması lazım. Aynen bu da dolu. Güzel. Gayet güzel. Bu boş. Ulan çok boş çıkmış ya. Şu yarı yarıya şu an boş herhalde. Bu dolu. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu dolu.
Ufak olan barba olabilir galiba.
Barbu muydu bu? Bu olabilir. Habeşli olabilir. Barbu da olabilir. İkisinde yumurtası nerede baksan aynı. Şöyle bakalım. Nasip kısmet arkadaşlar. Bu, bu da boş.
Hiç belli olmuyor orada. Dolu boş.
Aynen belli de olmuyor. Neyse olsun. Sağlık olsun. Dolu olanlar bizimdir değil mi? Şöyle. Yalnız bayağı <laughs> fazla boş varmış ha. Allah Allah. Neyse sağlık olsun. Dışarıda da zaten biliyorsunuz bir iki tane horozumuz var eşleyen. Arada işte Jilet Kamil eşliyor. Neyse birinci şeyimizi, viyolümüzü şöyle koyalım arkadaşlar.
Yirmi altı tane yumurta var abi dolu. Sade.
Dolu yirmi altı tane var. İyi güzel, şöyle tutsana. İnşallah bundan biraz fazla şey çıkar, dolu çıkar. Heh, Habeş. Habeş yine boş. Allah Allah. Habeşlerde demek ki ya ilk yumurtaları diye ya da horozumuz eşleyemiyor.
Görmüyor olabilir gözü.
Oo, görmüyor da ben onu bir tıraş edeyim abi. Bu videodan sonra onu ben bir güzel tıraş edeceğim. Şöyle Hint. Hint de boş ya. Ulan niye hep boş? Allah Allah.
Bir sepet full boş abi.
Vallahi ben diyordum biraz Hint yapacağız ama maalesef ki Hint de boş.
Hintlerin hepsi boş galiba abi.
Oğlum yumurtaların hepsi boş lan. Aa. Kur'an çarpsın hepsi boş. Habeş bu da boş. Lan niye boşsunuz oğlum lan? Normal tavuk yumurtası da boş. Heh, bu da olur. Yani ne bileyim abi bu da boş. Ha, Dark Brahma dolu zaten. Ya Tefocum sağ olsun yıllardır böyle bana hiç boş yaptırmıyor ama e, ne bileyim öbür tavuklar biraz sıkıntı. Şeytan diyor ki şeytana da uymamak lazım. Sadece <laughs> Dark Brahma besle <laughs> değil mi? Vallahi bir yandan bazen öyle düşünüyorum arkadaşlar. Sadece Tefo'yu şey diyeceğim. Bu da boş. Barbu da boşmuş. Sadece Dark Brahma besleyeceğim ha. Yemin ediyorum var ya. Şöyle heh, tavuklardan dolu. Bu da dolu. Ulan iki viyolden iki viyolden bir tane sepet dolmadı lan. Harbiden ha.
Tabii makinenin suçu değil, bizim <laughs> horozlarımızın suçu arkadaşlar. Dolu boş olanı biliyorsunuz. Allah Allah. Yani nasip kısmet yani, dediğimiz gibi. Adam on tane yumurta koyuyor, on tanesini de alıyor. Biz yüz tane koyuyoruz. Hepsi boş çıkıyor, şuraya bak. Alsın. Ya üzüldük mü? Üzüldük tabii ki de. Yani e, o kadar bekledik yani ama olsun. Sağlık olsun. Şimdi bir dahaki yumurtaları artık başka yerden alırız yani. Çünkü baksana bunların hepsi boş yani. Yani normal köy yumurtaları da, yani tavuklarımızın yumurtaları da hep boş. Allah Allah. Ah bu dolu. Hadi be. Aa, barbular buradaymış ya. Ha, yo biz zaten barbu koymuştuk sadece.
Bazılarını yazma dedik abi.
Ulan niye boşsun be kardeşim? Hadi lan bir taneniz dolu olsun. Bu da boş.
O da boş abi.
Bu da boş. Ulan barbu da yüzümüzü güldürmedi reis. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. İyi, bu oynuyor içinde bir güzel. Dark Brahma dolu. Galiba Dark Brahma'dan üç mü oldu?
İki tane vardı Ahmet abi. Üç oldu.
Öbürlerinde yazmıyordu ama. Neyse. Şu an yazan bir tane Dark Brahma'dan boş çıkmış. Evet arkadaşlar, ee, ben sana bu telefonu vereyim.
kırk iki tane abi dolu var.
kırk iki tane mi? yüz on tane yumurtadan kırk iki tane. E, tabii ki de hüsran şöyle. Şöyle arkadaşlar, e, burada kırk altı mı dedik? kırk, kırk iki tane dolu yumurtamız varmış.
kırk iki.
Geri kalan hepsi boşmuş. E, dışarıda biliyorsunuz zaten pek fazla bir horozumuz yok. E, o yüzden de yani yumurtaların boş çıkması normaldir diye düşünüyorum, değil mi? Yani normaldir. Neyse şunu koyalım buna. Heh. Yumurtalarımızı Bismillah diyoruz. Makinemize koyuyoruz. Evet arkadaşlar, video kapandı. Ee, sıcaklıktan <laughs> dolayı gerçekten burası da bunaltıcı bir şeyi var. Telefonda video şeyini kesti. Makineye koyduk. Kaç? kırk iki tane yumurtamızı tekrar koyduk. Bunların hepsi e, hepsi boş.
altmış sekiz tane boş.
Aynen hep cılık. Yani cılık derler şöyle. Aynen abi. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Demek ki horozlarda e, sıkıntı varmış. Habeş yani bir, iki, üç, dört, beş, beş tane falan Habeş yumurtamız var.
beş tane galiba abi.
Belki daha fazla var. E, hiçbirinde bir kıpırtı yok. Zaten ilk yumurtalarıydı. Hadi onlar eyvallah dedim. Hani ilk yumurtasıdır diye.
Barbular da eyvallah.
E, hadi barbular da eyvallah diyelim. Ama Jilet Kamil'den böyle bir performans beklemiyor. Zaten köy tavuklarını hiç saymıyorum. Çünkü git bir tane horoz var Beşiktaşlı. Ee, bunu da Hint yani Jilet Kamil'den neden böyle bir hareket bekledik? Yani böyle şey oldu. Onu ona şaşırdım gerçekten de arkadaşlar. Ee, Yani boş yumurtalarımız gördüğünüz gibi altmış sekiz mi?
Sekiz.
altmış eminiz herhalde.
Eminim.
Tamam. altmış sekiz tane boş yumurtamız var. Ee, kırk iki tane de dolu yumurtamız var. Bir iki tane belki <laughs> ondan, onlar da tam bakamamış da olabilirim. Bakalım inşallah e, nemini de ayarladık. Çok şükür bakalım makinemize koyduk. iki üç gün sonra e, artık çıkımı bitecektir diye düşünüyorum. Yani videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar boş yumurta var. Ne yapacağız bunları ya? Allah Allah. Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz. Mehmetçiğim altmış sekiz tane boş çıktı.
Allah Allah.
Vallahi altmış sekiz tane boş çıktı. Olsun. Ya bir tane zaten dışarıda bizim horozumuz var. Şeylerde, kırmalarda. Çoğunluğu zaten kırma. Habeş'te hadi ilk yumurtası diye eyvallah dedik.
Evet.
Ama Hint'te hiç çıkmamış.
Hint'te mi?
Hint'te şey etmemiş.
Hint'te çıkması lazım.
Belki de yazmamışızdır. İçeride de olabilir. Bakacağız. Çıkınca görürüz de. Ee, bizim Hint'te niye böyle bir şey oldu onu da bilmiyorum. Bakalım. O zaman Hint'i dışarı salmamamız lazım. Değil mi?
Olabilir.
Aynen. Başka tavuğa çok gidiyor.
Bir sürü tavuk, başka tavuklar olduğu için bir sürü.
Aynen. Kendi tavuğuna pek fazla eşlemiyor. Ee, bundan sonra Jilet Kamil'i dışarı <laughs> salmayacağız. Bundan sonra Jilet Kamil'i içeri koyacağız arkadaşlar. altmış sekiz tane yumurtamız boşmuş. Ee, kırk iki tane de yumurtamızı koyduk makinemize. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Videoyu burada bitiriyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.